Verilen bir söz vardı. Kumluca Beykonak sulama tesisi haberini hep birlikte inceliyoruz.
Bizim Beykonak'ın gelişi kırsal bir yerimiz var. Burada su sorunumuz var Sayın Başkanım. Bir gün olup çözüm yapamadık.
İnan ki önce yaz gelecek, su zamanı başlayacak diye korkaraktan yazı yaşaydım. Bak inan bak bunu, bana samimi söylüyorum. Şimdi yaz gelse de şu suya bir başlasam diye içimde bir sevinç var. Neye? Ümit var bir. İnan ki ümit var bir.
Sağ olsun Muhittin Başkan bize söz verdi. Sözünde de durdu. Onun sözü senet olduğunu biliyoruz artık.
Hayat su dedik ve bugün burada e, bu sulama tesisinin açılışını gerçekleştirdik.
Bu büyük problemi çözmüş olduk.
Burası bizim işlettiğimiz bir tesis. bin iki yüz dekarlık bir alan sulanmakta ve narenciye de örtü altı yetiştiriciliği yoğun olarak yapılmakta.
Bir biz değil, bunu toplum, buradaki arazi sahiplerinin tamamı duyunca inan ki bir sevince boğuldular yani.
üç yüz çiftçi ailemizin geçim kaynağının olduğu bölgede başkanımızın talimatlarıyla desteklemelerimize de devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim başkanımıza. Böyle bir şey görmedik şimdiye kadar.
Beykonak'a olarak çok mutluyuz. Söz verdi, sözünü yerine getirdi. Şu anda bir sıkıntımız yok.
Benim köylülerime, çiftçilerime gece gündüz hizmet etmek boynumun borcudur. Çünkü onlar beni Toros'un evladı diye bağrına bastılar. Ben de onların gece gündüz yanında olacağım.